Evet. Son birinci ünitenin son konusuna geldik. Bitiyor birinci ünite. Bu konu ne konusu? Bu konuda şunu işleyeceğiz. İngilizce'de çok birbirleriyle karıştırılan iki çeşit sıfat var. Bunlar bir işte ed ile bir de veya bir de ing ile, yani ed veya ing ile biten sıfatlar. Bunlar ne gibi sıfatlar yani? Mesela bored ve boring gibi sıfatlar. Şimdi bored ve boring'in farkı nedir? Tam olarak. Nasıl doğru kullanacaksınız? Bunu işleyeceğiz. Ee, önce bir takım kelimeler göstereceğim size. Quizlet'ten, kelime setinden. Sonra da sonra da örnek cümle göreceğiz birkaç tane. Ama kelimeleri göstermeden önce size burada öncelikle bir e, bir iki tane örnek cümle göstereyim. Ondan sonra bir kelimelere bakacağız. Sonra birkaç tane daha örnek cümle göreceğiz. Şimdi mesela bored ve boring'in farkı ne? Farkları şu. Bored dediğinizde veya mesela disappointed olabilir. Bored sıkılmak. Sıkıldım derken kullanılıyor. Disappointed hayal kırıklığına uğradım derken. Ee, mesela ne olabilir? Confused kafam karıştı gibi. Bunların bored'un boring ile farkı, confused'un confusing ile farkı gibi gibi bunların farkları şu. I am bored dediğinizde hani ben sıkıldım. Yani sıkılan kişi benim. Siz bunu söylemiş oluyorsunuz. Ben sıkıldım demiş oluyorsunuz. Ama I am boring derseniz siz şunu de demiş olursunuz. Ben sıkıcıyım demiş olursunuz. Ben sıkıcıyım. Ben sıkıcı bir insanım. Bunu diyorsunuz yani. Yani farkları şurada. Bored hani sonunda ed olunca o size oluyor. I am bored, sıkıldım. I'm bored, sıkıldım. Veya I'm uh, I'm disappointed. Hayal kırıklığına uğradım. I'm confused, kafam karıştı veya kafam karışık veya gibi oluyor. Ama eğer ing olursa sonunda, ing olursa o zaman bir şey sıkıcı. İşte bir şey ne bileyim bir şey disappointing derseniz bir şey hayal kırıklığı verici, hayal kırıklığına uğratıcı. Veya bir şey confusing dediğinizde bir şey kafa karıştırıcı demiş olursunuz. Mesela that film is boring dediğimde o film sıkıcı demiş oluyorum. That film is boring. Siz burada yanlışlıkla bored kullanırsanız o film sıkıldı demiş olursunuz. Filmin canı sıkılmış yani. <laughs> Bunu söylemiş olursunuz. Saçma bir durum olur. O yüzden bunların farkını bilmek önemli. Tamam. Bored olunca yani sonunda ed olunca size oluyor ve artık mesela you are bored, sen sıkıldın neyse. Sonunda eğer ing varsa o zaman sıkıcı. İşte ilgi çekici, interesting, ilgi çekici, ilginç mesela gibi. Tamam. Şimdi bunlarla ilgili iki tane daha cümle göstereceğim. Örnek sonra size de yaptıracağım. Birkaç tane bir şey. Ama ondan önce ondan önce e, birkaç tane bir yedi sekiz tane sekiz tane falan, bunlar sekiz taneydi yanlış hatırlamıyorsam, size göstereceğim kelime. Oraya geçelim.
Şimdi mesela bored ve boring'i gösterdim. Bored canınız sıkıldığında kullanıyorsunuz. Mesela I'm bored. Boring bir şey sıkıcı olduğunda kullanıyorsunuz. Sonra disappointed ve disappointing. Bu arada bu kelime setini linkini açıklamaya koyacağım. Oradan bakabilirsiniz yine. Disappointed ve disappointing hayal kırıklığına uğramış. Mesela I'm disappointed dediğinde siz hayal kırıklığına uğramışsınız. Ama mesela işte bir şey disappointing dediğinizde ne olabilir mesela? This situation is very disappointing. Situation durum demek. Bu durum çok hayal kırıklığı verici demiş oluyorsunuz. Excited. Mesela I'm excited, heyecanlandım. Ama exciting dediğinizde bir şey heyecan verici demiş oluyorsunuz. İşte mesela diyelim ki this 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 match, this football match is very exciting. Bu futbol maçı çok heyecanlı. Veya this this volleyball match is very exciting. Bu voleybol maçı çok heyecanlı demiş olabiliyoruz. Biz de futbolda <laughs> dünyada kötüyüz ama voleybolda dünyada en iyi biz miyiz ya? Galiba dünyada en iyi bizdik voleybol. Kadınların voleybol, kadın voleybolda özellikle. Helal. Hadi bakalım. Ee, konudan sapmayalım. <laughs> Excited ve exciting'i söyledik. Interested ve interesting. Interested bir şeye ilgili olduğunuzda interested diyorsunuz. Bir şey ilginç olduğunda da interesting diyorsunuz. Mesela interested ile ilgili ne olabilir? Mesela I am interest, I'm interested to you. Sana ilgiliyim. Mesela ee, gibi. Sonra I'm interested to you. To you tabii olabilir. Surprised, surprising. Burada mesela I'm surprised şaşırmış. Yani biri şaş biri şaşırmışsa oh he is very surprised dediğinizde o çok şaşkın, o çok şaşırdı anlamında kullanmış oldunuz. Ama mesela he is a very surprising man dediğinizde veya she is a very surprising woman dediğinizde o çok şaşırtıcı bir adam veya o çok şaşırtıcı bir kadın demiş olursunuz. Anlamlar farklı yine. Tired veya tiring. Şimdi tired yorulmuş. Yorulduğunuzda bunu kullanıyorsunuz. Tiring yorucu. İşte bu iş çok yorucu derken mesela this, uh, this work veya this job. This job bu meslek olur aslında biraz daha ama this work is very tiring. Bu iş çok yorucu. This work is very tired derseniz yanlışlıkla şunu kullanırsanız bu iş çok yorulmuş olur. O zaman yani işin kendisi mi yorulmuş yani? <laughs> Olmadı, saçma sapan bir şey oldu. O yüzden dikkat edin. Son iki tane şey burada var. Confused ve confusing. Şimdi confused kafası karışmış demek. Yani, yani bir şey kafanızı karıştırmış. I'm confused dediğinizde kafanız karışmış olduğunu söylemiş oluyorsunuz. Veya Ahmet is confused işte ne bileyim. Aslı is confused. Right? Ondan sonra confusing ama kafa karıştırıcı. Hani bir şey kafa karıştırıcı. O zaman o şey confusing oluyor.
Son ikisi de worried ve worrying. Ee, burada burada worried endişelenmiş demek, I'm worried endişelendim diyorsunuz. Worrying dediğinizde de bir şey endişe verici olmuş oluyor. Size bu duygularla ilgili ek bir, ek bir tane de güzel bir bilgi kalıp öğreteyim. O da şu. Mesela worried hani endişelenmiş demek. Yani I'm worried endişelendiğinizi söylüyorsunuz ama fiil değil worried. Değil mi? Bir sıfat aslında. Worried man, endişeli adam demiş olursunuz. Peki endişelenmek nasıl söylersiniz? Heyecanlanmak, işte üzgün olmak, üzülmek, mutlu olmak gibi bu tip şeyleri söyleyebileceğiniz bir kalıp var. O da şu. Bütün duygularla beraber eğer siz get kullanırsanız, get. Mesela get worried endişelenmek. İşte ondan sonra get confused kafası karışmak. Mesela ne olabilir? I get worried, I get worried if you don't call me. If eğer demek mesela. Ne demiş oldum? Endişelenirim. If you don't endişeleniyorum. I get worried if you don't call me. Beni aramadığınız, beni aramazsan endişeleniyorum demiş oldum mesela. İşte I get happy, uh, I get happy easily. Kolay mutlu oluyorum demiş oldum. Bu get ile beraber bu duyguları kullandığınızda hani mutlu olmak, üzülmek gibi gibi bunları yapabilirsiniz. Bu da size güzel bir ek kalıp. Ee, şimdi bir tane bir iki tane daha bunlarla ilgili örnek göreceğiz. Ondan sonra da ondan sonra da e, siz bir iki tane şey yapacaksınız. Cümle yapacaksınız. Evet. Devam edelim hemen. Mesela o kelimeleri gördünüz. Şu yandaki cümleler gibi o kelimelerle <laughs> yaparken bayağı ben de örnekler verdim. Şimdi burada yazılı olarak bir iki tane daha örnek görün. Ahmet is excited. Mesela. Ne oldu? Ahmet heyecanlı. Bakın. Burada şunu da unutmayın. Ahmet'in durumunu söylüyorsunuz. Bir özelliğini. O yüzden burada am is are gerekli. Ahmet excited olmaz. Ahmet is excited. Sonra this is a really tiring work. Bu gerçekten yorucu bir iş. This is a really tiring work. Gördüğünüz gibi yorucu iş. Bakın sıfat olarak kullandım. Yorucu iş. Siz şimdi birkaç tane bir şey yapın. Mesela Hasan çok endişeli diyeceğim. Nasıl derim? Yapın bakalım. Veriyorum. Verdim. Gayet kolay. Yaptınız çoğunuz diye tahmin ediyorum. Yapamayanlar da bir dahakini yapın. <laughs> Yakalayın bir dahakini. İnşallah yakalarsınız. Hasan is very worried. Ne yaptım sadece? Hasan. Hasan'ın durumunu belirttiğim için is demem lazım burada. Hani bir özellik belirtiyorsam, durum belirtiyorsam. Hasan is very worried. Bakın very worrying olmaz. O zaman Hasan, Hasan endişe verici olur. Hasan kimseye burada endişe vermiyor. Kendisi endişeli sadece. Hasan is very worried. Bu kadar.
Toplantılar gerçekten sıkıcı. Evet. Bu da bir problem. Bu özellikle şimdi şu an bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama şu an koronavirüs var. Sürekli insanlar, çalışan insanlar özellikle şirketlerde o kadar toplantıya giren, <laughs> giren oluyor ki. Neyse, o ayrı bir konu. Ee, toplantılar gerçekten sıkıcı. Bunu nasıl yaparsınız? Toplantı meeting bu arada. Veriyorum cevabı. Meetings are really boring. Ne oldu ya? Ne yaptık? Ne çok sıkıcı? Toplantılar çok sıkıcı. Meetings. Yine bir özelliğini söylediğim için am is are gelmesi lazım. Burada çoğul olduğu için are. Meetings are really boring. Toplantılar gerçekten çok sıkıcı. Son örneğimiz. Bu çok kafa karıştırıcı bir konu. Bunu nasıl yaparız? Yapalım. Veriyorum cevabı. Verdim. This is a very confusing issue. Burada issue yerine topic veya subject dediyseniz o da doğru. Bunlar da hep konu anlamına geliyor. Issue, topic, subject hepsi konu anlamına geliyor. Pardon. Ee, ne yaptık burada da? Bu diyorum değil mi? Bu. Bu ne? Bu. This. This. Özelliği hani yine durumunu belirtiyorum. Bunun durumunu belirtiyorum. Bu çok kafa karıştırıcı bir konuymuş. O zaman this'ten sonra is gelmesi lazım. This is This is bir çok kafa karıştırıcı bir konu. E, E'yi unutmamamız lazım burada bir konu olduğu için. This is a very confusing issue. Yani aslında issue burada bak bakın konu aslında burada hani bizim ana şeyimiz şu çok olması ve kafa karıştırıcı olması, bu ikisi de sıfat. Yani issue'dan önce gelmesi lazım. O zaman ne olacak? This is a very confusing issue. Bu kadar. Ee, bu da bu kadar. Şimdi sonraki videoda ünite genel tekrarı vereceğim. Onu genel olarak tekrar etmek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Veya direkt ikinci üniteye devam edebilirsiniz. Ee, abone olmadıysanız lütfen şu, şu butonu tıklayarak şu butonu tıklayarak hemen abone olabiliyorsunuz. Lütfen olun. Ee, açıklamada birkaç tane hediyeler var. Çalışma rehberi var, müfredat var, Facebook grubu var. üç tane hediye koydum oraya. Onları da alabilirsiniz. Sonraki videodan, yanlışlıkla bu tarafı gösteriyorum hep. Bu taraftan <laughs> buradan ee, devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.